Radyo Mikrofonu başlıyor. Değerli dinleyicilerimiz, değerli izleyicilerimiz, Radyo 16'da Radyo Mikrofonu başladı. Bugünkü konuğumuz Sayın Özgür Erdursun, Sosyal Güvenlik Uzmanı Sayın Özgür Erdursun. Beyefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyorum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Gayet iyiyiz ama biraz geç kaldım. Kusura bakmayın. Özür diliyorum.
Rica ederiz. Bu şehrin artık gerçeği trafik.
Evet, maalesef.
<laughs> Bununla biz yaşamak zorundayız. Ama yine de bu kadar kısıtlı bir zamanda olsa bile herkesin merak ettiği, bugünlerde çokça konuştuğu bir konuyla başlayalım isterim. Asgari ücret.
Evet.
Asgari ücret ne olacak? Sizin öneriniz ne? Sizin düşünceniz nedir?
Şöyle Murat Bey, asgari ücretin ne kadar olacağı yıllar itibariyle yapılan zam oranlarına da bakarak son 10 yılın ortalamasına baktığımızda asgari ücrete %14.65 oranında zam yapılmış. Ne kadar olur diye baktığımızda ben asgari ücretin 2650 lirayla 2900 lira arasında bir rakam olacağını öngörüyorum.
Evet.
Benim düşüncem asgari ücret 2700 lira, AGİ dahil 2700 lira olacağı yönünde. Ama 2015 yılından 2016 yılına girerken asgari ücrete %30 oranında zam yapıldı.
Evet.
Daha 2019'da %26.1 oranında zam yapıldı. Yani asgari ücrete daha yüksek oranlarda da zam da yapılabilir ama ben %16,5, %17 arasında bir zam bekliyorum. Şimdi asgari ücret konusunda yanlış bilinen, daha çok bu konuda görüş bildiren kişiler sanki bir seçim meydanında seçim otobüsünün üstünde sloganvari söylemlerle asgari ücretin belirlenmesini istiyor. Asgari ücret şu kadar olmalıdır. Evet, asgari ücretin düşük olduğunu söylüyoruz. Avrupa'da asgari ücret bu kadar çok konuşulmaz. Çünkü Avrupa'da asgari ücretle çalışanların oranı %10 bile değildir.
Bir standardı. Evet.
Yani bazı ülkelerde %3, %1, %5, %8 düşük oranlarda asgari ücretle çalışma olur.
Düşük.
Ülkemizde çalışanların %43'ü asgari ücretle çalışıyor.
Of.
Bu nedenle asgari ücret ülkemizde ortalama bir ücret olduğu için herkes asgari ücreti merak ediyor. Ve deniliyor ki hükümet asgari ücrete zam yapsın. Şimdi asgari ücrete zam mı hükümet mi yapar? Ya da asgari ücreti hükümet mi öder? Devlet mi öder? Asgari ücreti işveren öder.
Güzel.
Şimdi işveren ödesin ya, patron çıkarsın cebinden ödesin. Şimdi Türkiye'de kaç tane firmada işçi çalışıyor? Buna bakmamız lazım. Türkiye'de 1 milyon 900 bin işletmede işçi çalışıyor.
Evet.
Bunların hepsi patron mu Murat Bey? Buna bir bakalım değil mi? 1 milyon 900 bin işletme. Bu 1 milyon 900 bin işletmenin 750 bininde sadece bir kişi çalışıyor.
Hayır.
Aa, çok ilginç.
Türkiye'de 1 ile 10 arasında işçi çalıştıran firma sayısı 1 milyon 600 bin. Yani Türkiye'de işçi çalıştıran firmalar küçük, orta ölçekli esnaf diyeceğimiz kişiler. Ya bu kişiler asgari ücretle beraber yanında çalışanını ya azaltır ya yanından işten çıkartır. Yoksa tamam asgari ücret düşük ama maliyeti yüksek. Bu maliyeti karşılayamaz. Asgari ücretin arttırılması gerekiyor mu? Kesinlikle arttırılması gerekiyor. Ama asgari ücreti belli bir oranda işçi, işveren ve hükümet yetkilileri zam yapacak. Ancak hükümet burada elini taşın altına koyacak.
Evet.
Hükümet burada asgari ücreti belirleyici durumda değil. İşçi, işveren ve hükümet beraber karar veriyor. Ama hükümet burada elini taşın altına nasıl koyabilir? Ben onunla ilgili bir çalışma yaptım. Mesela diyorum ki bence ben Çalışma Bakanı olsaydım bu ülkede derdim ki minimum asgari ücret en az 3151 lira olmalı.
Evet. Tamam. Bu sizin öneriniz.
Bir de asgari ücret Murat Bey Türkiye'de bu konuyla ilgili birkaç gün sonra başka bir ulusal kanalda da haber yapacağız ama şu anda Türkiye'de gerçekten de ilk defa hiç kimsenin ağzından çıkmamış bir öneride bulunuyorum.
Evet. Önce bizde söyleyin. <laughs>
Diyorum ki asgari ücret konusunda bizim gidişatımız yanlış. Neden yanlış? Bir kişi diyelim ki liseyi bitirdi ya da üniversiteyi bitirdi. İşe başladığı gün asgari ücretle başlıyor.
Evet.
Ama 3 yıl çalışan, 5 yıl çalışan, 10 yıl çalışan, 15 yıl çalışan, 20 yıl çalışan o kişi de asgari ücretle aynı rakam alıyor.
O da başladı mı?
Asgari ücreti biz kıdeme göre, prime göre, yıla göre bence belirlemeyiz.
Kıdem. Evet.
Burada da şunu söylüyorlar. Öyleyse düşük olan, yani işe ilk başlayacak olanları tercih eder. Hayır, işverenin cebinden bu para yine aynı çıkacak.
Doğru.
Sadece devlet desteği farklı olacak. Bu şekilde biz asgari ücreti minimum 3150 ama asgari ücretin rakamlarını bir miktar arttırabiliriz.
Son dönemde asgari ücretten gelir vergisi alınmasın gibi bir şey var, öneri var.
Ya şimdi bu çok yanlış.
Buna ne diyorsunuz?
Şöyle yanlış. Doğru yanlış. Sadece gelir vergisi bugün ülkemizde tüm asgari ücretlerden zaten vergi alınmıyor ki. 3 çocuğu, 4 çocuğu, 5 çocuğu olanlar, yani 3'ten daha fazla çocuğu olanlar zaten vergi vermezler.
Evet. Vermiyor.
AGİ ile beraber bunu alırlar. Bu da yanlış bilinir. Dediğim gibi konunun detayını bilmez. Sadece sloganvari söylemlerle çözüm önerisinden uzak asgari ücret şu oranda arttırılsın, vergi alınmasın. Asgari ücretten vergi alınmasa ne olur biliyor musunuz? Bekar birisinin maaşı 187 lira artar. Bu kadar olur.
Evet.
Asgari olağanüstü bir artış olmaz.
Olağanüstü bir artış yok yani.
Asgari ücrette ne yapmamız lazım? Mesela bu sene işverenlere yanında çalıştırdığı işçi başına işsizlik sigortası fonundan aylık 75 lira, geçen sene 150 lira destek veriliyordu. Ben de şöyle diyorum. Birincisi asgari ücreti 3150 lira nasıl yapabiliriz? Bugün asgari ücret %20 bence zamlanmalıdır. En az %20.
Tamam.
Yani 464.94 lira zamlanabilir.
İşverenlere nasıl ki işsizlik sigortası fonundan bu sene 75 lira, geçen sene 150 lira olan asgari ücret desteği işçiye de verilmeli.
Verildiyse. Güzel.
Bu destek üzerinden de gelir vergisi ve sigorta primleri kesilmemeli. Böyle bir durumda 2324 lira olan asgari ücreti biz %20 arttırarak 464 artı 150 lira yine işçi desteği, işsizlik sigortası fonundan, ayrıca verginin tamamını da biz gelir vergisi ve damga vergisinin tamamını almazsak %20 zamlanırsa 212 lirada gelir vergisi ve damga vergisidir.
Evet. Al.
Bunları da işin içine koyduğumuzda asgari ücret 3151.86 lira olur. Bu en az tutarı olsun diyor.
Evet.
Bugün ilk defa işe başlayan bekar birisi 3151 lira alsın. Ama kademeye göre denilsin ki 1 ile 3 yıl arasında çalışanlar 3151 lira alacak. Prim gününe bağlı olarak. Bu neyi önleyecek biliyor musunuz? Şimdi Almanya'nın nüfusu kaç? 85 milyon.
85.
Bizim kaç? 83,5 milyon. Almanya'da 85 milyonluk ülkede 47 milyon kişi çalışıyor. Bizde TÜİK rakamlarına göre 27 milyon, SGK kayıtlarına göre SSK, Bağkur Emekli Sandığı hepsi toplam 20 milyon 500 bin. Hadi TÜİK rakamlarını biz doğru kabul edelim, 27 milyon kişi çalışsın. Almanya'da işsizlik 3 milyon, 47 milyon kişi çalışıyor.
Evet.
İşsiz olan 3 milyon, bizde işsiz 4 milyon. Bizde kayıt dışı çalışmanın oranı bir hayli yüksek.
Çok yüksek.
Şimdi siz eğer ki prim günüyle ve kıdemle beraber asgari ücreti arttırırsanız kayıt dışının önüne geçersiniz.
Güzel, doğru.
Bu kayıt dışının önüne geçilmeyle beraber Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kasasına daha fazla para olur. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kasasına daha fazla para olunca emekli maaş aylık bağlama sistemini değiştirebiliriz.
Evet.
Bununla beraber de emekli olanlara 1500 lira şu anda veriliyor. 1500 lirayı vermeyiz. Bugün ülkemizde yaklaşık 6-7 milyon asgari ücretle çalışıyor.
Evet.
Peki kaç kişi çalışıyor? Toplamda 14 milyon 500 bin SSK'lı çalışan var. Düşünün bu 14 milyon 500 binin 7 milyonu, 6-7 milyonu asgari ücretle. Asgari ücrete yakın rakamlarla çalışan kişiler, işte 2324 lirası, 2500, 2700 lira alanlara baktığımızda 10 milyon kişi asgari ücret ve asgari ücrete yakın rakamlarla çalışıyor.
Evet, onlar da var.
Bu kişiler emekli olduğunda Murat Bey kaç lira alacak biliyor musunuz?
1500 lira.
Mahmut Bey biliyordur mesela. 1500 lira.
Tabii.
Biz onunla program yapmıştık, daha önce anlatmıştım.
Evet.
1500 lira alacak. 1500.
Mahmut Bey emekli olamayacak bu arada. Yani o kadar emekli yaşı yüksek ki Mahmut.
Şimdi şöyle 1500 lira da Murat Bey herkes 1500 lira alamıyor. Aslında şöyle emekli maaşı 700-800 lira bağlanıyor. 1000 liraya tamamlandı.
Tabii.
2020 Nisan ayından sonra 1500 liraya tamamlandı. 1500 liraya tamamlanması da şu anlama geliyor. Diyelim ki en düşük emekli maaşına %10 zam yapılsa, %8 zam yapılacak bu arada, onu da söyleyeyim emeklilere. %8 zam yapıldığı zaman 1500 lira alan kişinin maaşı da %8 artmayacak.
Maaşı 800-900 liraysa o 800-900 lira üzerine zam yapılacak. 1500 liraya tamamlanana kadar zamdan kendisi faydalanamayacak. Bunu da şu anda bilen kişi yok. Yani bu nedenle aslında ben sosyal güvenlik ve çalışma hayatıyla yatıyorum. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatıyla kalkıyorum.
Tahmin edebiliyorum.
Hayatım sosyal güvenlik. Camdan ofisimden dışarı bakarken ya bu işte ağaçlar ne güzel, işte dağlar, ya Bursa bayağı güzel.
Diyemiyorum.
Ben o anda şeyi düşünüyorum. Acaba asgari ücret nasıl arttırılabilir? Bu çalışma hayatına şöyle şu vergiyi buradan almayıp şuraya koyarsak bu daha mı mantıklı olur?
Türkiye buna çok müsait bir ülke çünkü yani.
Ya şöyle aslında işim gereği ben işimi de çok seviyorum ve doğru bildiklerimi, tecrübelerimi bu işe aktarmaya çalışıyorum.
Evet.
Şimdi Osmanlı, çok farklı bir konuya gireyim ama Osmanlı'da siyasi yapı 1400'de başlamıştır.
Tamam.
1400 ile 1700 Osmanlı İmparatorluğu'nun en iyi dönemidir. O dönemlerde Osmanlı İmparatorluğu siyasi yaşamında 3 kuralı benimsemiştir. Adalet, liyakat ve istişare.
Hmm.
Adalet, liyakat, istişare olmazsa devlet kurumlarında bu konuların nasıl çözüleceği birkaç bürokrata bağlı olur.
Tıkanmalar mı?
O bürokratlar da çok zeki insanlar olur. İlkokulu birincilikle bitirir, liseyi, üniversiteyi hepsini birincilikle bitirir. Bir anda kendi bürokrat olarak bulur. Hiç çalışmamıştır. Neyin ne olduğunu çok fazla bilmez ama zekidir. O kişi asgari ücreti belirler. Ama hiç asgari ücretle çalışmamış, işçiyi bilmiyor, esnafı bilmiyor, işvereni bilmiyor.
Tabii. Tabii.
Ama durumu bilmeyen kişi de o durum hakkında kanun koyucu olursa bu sefer de asgari ücret düşük olur, emekli maaşları düşük olur, çok kişi işsiz olur ve sistem sürdürülemez bir boyuta gelir.
Kara, evet.
Bugün 2324 lirayla çalışıp geçimini sağlayamayan birisine siz madem 2324 lirayla geçinemiyorsun, emekli ol, emekli olduğunda da ben sana 1500 lira vereyim, madem 1500 lira geçin dersin.
Derseniz evet.
Bu sürdürülebilir bir sistem olabilir mi?
Olmaz.
Demek ki bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı, benim bu ülkenin bir ferdi, bir evladı olarak benim bir görevim. Mesleğimle ilgili sadece bu konuları anlatmanın bana bir yararı yok. Ben bu konuları anlattığım için para kazanmıyorum. Ama bu konuların Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne faydası olduğu için, bireylere, vatandaşlara, topluma faydası olduğu için her yerde anlatıyorum.
Evet, topluma faydası o.
Size de çok teşekkür ediyorum.
Gerekli ama. Yo, gerekli.
Bir araya geldik, bunları anlatmaya çalıştım size.
Yani bu gerçekten gerekli. Gerçekten sizinle saatlerce konuşabiliriz. Bu konuda bilgilisiniz ve bizleri de en azından asgari ücret konusunda aydınlattığınız için teşekkür ederiz. Emeklilerle ilgili de yapılacak zammın da belirttiğiniz için teşekkür ederiz.
Asgari ücreti şöyle, emekli sandığı mensuplarına, şu anda çalışan devlet memurlarına yani ve devlet memuru emeklilerine %7, diğer SSK Bağkur emeklilerine de yılbaşı itibariyle %8 zam yapılacak.
Evet.
Ülkede TL'nin bir yılda değer kaybı kaç lira? %30 oran olarak.
Evet.
Bu kaç lira derken değerine de tabii bakmamız lazım. %30'un değer kaybı karşılığında, yani şöyle olacak, yapılan zam aslında maaşlarını 1 Ocak 2020'deki değerine dahi ulaştırmayacak.
Karşılığında evet.
Bunun anlamı daha çok kişi yoksullaşacak, daha çok kişi alışveriş yapamayacak. Alışveriş olmadığı zaman üretici daha az üretecek, işsizlik daha fazla olacak.
Evet.
1729'da büyük buhrandan Amerika şöyle çıktı. O dönemde Amerika ben üreteyim, neyi üretirsem satarım mantığındaydı. Bunun böyle olmadığını gördüler ve büyük bunalımı yaşadıktan sonra dediler ki biz şöyle bir değişiklik yapalım.
Evet. Nitelikli üretim.
Herkese biz bir ücret dağıtalım. Ücretlere zam yapalım. Çünkü milletin cebinde para olsun. Milletin cebinde para olursa alışveriş yapar.
Alışveriş yapsın.
Talebi canlandırır. Ben şimdi aynı zamanda bir ekonomist sayılır mı bilmiyorum.
Ekonomiden sorumlu. <laughs> Tabii ki.
Yüksek lisansımı ekonomi üzerine yaptım.
Evet.
Siyaset bilimi ve ekonomi üzerine yüksek lisans yapmış bir kardeşiniz olarak biraz da ekonomiyi de bilerek bunları söylüyorum. Ekonomiyle çalışma hayatı, işsizlik, istihdam hepsi birbirine iç içedir.
Hepsi bir iç içe geçmiş. Tabii.
Bu nedenle siz asgari ücretliye az bir para verirseniz, emekliye, çalışana az bir para verirseniz, şimdi siz geçerken markete uğrayıp da 5 kalem ürünü alacaksınız, 2 kalem alırsınız, 1 kalem alırsınız.
Doğru.
Market de toptancıya sipariş vermez.
Sipariş verirken
Toptancı da üreticiye sipariş vermez. Üretici de öyleyse ben bu ürünü üretiyorum ama satamıyorum, yanımdaki işçileri işten çıkartayım der. Çünkü maliyetime katlanamıyorum. Bunların hepsi birbirine bağlantılıdır.
bağlantılı. Özgür Bey, gerçekten önümüzdeki günlerde tekrar siz de uygun olursanız buluşalım ve özellikle pandemi zamanında hem işsizlikler konusunda işten çıkarmalar, kısa ödeme, bunlarla ilgili lütfen konuşalım siz de müsait olursanız.
Seve seve.
Çünkü dinleyicilerimizden gerçekten güzel sorular geliyor. Ama şimdilik vaktimiz sona erdi. Çok çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Eksik olmayın.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Değerli izleyiciler, değerli dinleyiciler, değerli okuyucularımız, kısa bir program oldu ama efektif bir program oldu. Katma değeri yüksek bir program oldu. Sayın Özgür Erdursun'u, sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Erdursun'u tekrar ağırlayacağız Radyo 16'da. Sizler de bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalınız, radyonuzda kalınız.